Oraya gideceğiz. Ahmet Hakan Coşkun'la ilgili e, bir polemik yaşıyorlar Hürriyet Gazetesi yazarı. E, o taze bir polemik. Şimdi Ahmet Hakan yarın bununla ilgili yazı da yazacak galiba. Böyle bir duyurusu da olmuş e, Twitter'da.
Öyle mi?
Evet.
Benimle ilgili mi?
Evet. Yani cevap vereceğim demiş.
Üç, üç yazı yazdı. Ya adam gazetesinde köşe yazarı. Allah'tan korksun. Allah hidayet versin e, Sayın Coşkun'a.
Amin.
Gerçekten üç defa yazı yazdım. Yani bir kişiyi böyle e, ne derler ona hani e, ver yansın ediyor. Ben, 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 kardeşim benim Ahmet Coşkun, Ahmet Hakan Coşkun'la o kadar muhabbetimiz vardı ki bizim.
Nereden çıktı bu polemik Ahmet Hakan Coşkun'la ilgili?
Ben Cumhuriyet Halk Partisi'ndeyken. Ya Ahmet Hakan Coşkun gerçek söylüyorum. Arasam buyur hocam diyordu. <laughs> Evet, Sayın Genel Başkanı iftar davetine gelsem ya geliyordu ya da gelemezse özür beyan ediyordu. Ee, boy boy benimle ilgili röportaj yayınlıyordu Cumhuriyet Halk Partisi milletvekiliyken. Ne zaman ki ben Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa ettim, Ahmet Hakan Coşkun oldu İhsan Özkes düşmanı. Ya kardeşim nedir senin benimle, benimle ne alıp vereceğim ben? Yani Cumhuriyet Halk Partisi ile tabii biliyorum ara sıra yazılanı sizler de okursunuz. Yani e, yönlendirme gibi işte Sayın Kılıçdaroğlu işte e, sizin yerinizde olsam şöyle yapın ya da bunu yapın bilmem ne gibi basında açık olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönlendirmeler yapıyordu. Ve ben de çok şahit olmuşumdur ki işte e, yani Ahmet Hakan Coşkun çeşitli zamanlarda bağlanır, kime e, karşılıklı mı aranıyor bilemem. Zaman zaman da Cumhuriyet Halk Partisi ile görüşmeler olur. Yani bir nevi Cumhuriyet Halk Partisi'ne e, çok mütevazı terimle katkıda sunuyor ya da akıl hocalığı gibi bir e, duruma e,
Hangi durumlarda böyle bir somut olay yaşandı mı?
ben onu bilemem ama e, bağlantılarını biliyorum. Yani e, zaman zaman telefon bağlantılarıyla efendim e, Cumhuriyet Halk Partisi ile e, görüşmeler olduğunu şahit oldum yani onu biliyorum efendim. E, dolayısıyla akıl hocalığı gibi bir pozisyona giriyor gibi geliyor bana ve ben Cumhuriyet Halk Partisi'nde, yani işin garip olanı şu. Yani siz Ahmet Hakan Coşkun'la iyisiniz. Sorun yok. Bir yıl önce sarayı ben eleştirirken
Bak Kayseri'den bir hocam aramış, diyor ki sana selamı var.
<laughs> aleykümselam.
Bak sen diyor İhsan hocama günah çıkarma fırsatı tanıyorsun. Sana teşekkür etmesi gerekirken kızıyor diyor.
Ya Allah aşkına Metiner şu malum tavları malum tavları şu programda yapma ne olur.
Öyle diyor ya, ne yapayım?
Allah rızası için yapma.
Ya biraz
Yap.
Peki, peki.
rahatla, rahatla, bir şey olmaz.
<laughs> Yani <laughs> hayır hayır rahatım da yani ya şeye limon sıkma sevgili kardeşim, yapma.
Rahatla, relax ol, rahat. E, hocanın aktardığını da hoca yani. Kayseri'den bir hoca. Allah seni cezanı vermesin.
<laughs> Seni de vermesin.
Peki geçtik konuyu, devam ediyoruz.
Şimdi bak işte bu, işte Metiner bu. Tam bir şeyler anlatıyorsunuz.
Sen paralelle ilgili gördüklerini anlat.
<laughs> Şimdi diyeceğim şu.
Bence çok çarpıcı olan o.
Yani ben e, işte sarayı eleştirirken
Bırak Ahmet Hakan'ı.
Şimdi şunu, şunu bir ortaya koyalım. Ahmet Hakan Coşkun'un bir gazeteci olarak köşesinde bir takım şeyler yazmış olması zaten kamuya açık olarak yaptığı şeyler.
Ama hayır, ben eleştiriye bak.
Bunlar gayet normal. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'ne örtülü danışmanlık yapıyor ve siz bunu ifşa ediyorsanız bu bir haber bizim açımızdan.
Bana öyle geliyor. Yani aç, açık olarak e, zaman zaman hani yani zaman zaman o yapar biliyorsunuz.
Bunu daha somut bir şekilde açıklamanızı bekliyoruz o halde.
Yani ben olsam şöyle derim ya da işte şudur.
Bu, bu, bu normal, köşesinde bunları yazmasında bir şey yok ama örtülü danışmanlık yapıyorsa bunu izah edin.
Şimdi aynı şekilde bugün AK Parti yani C H P yaptı akıl e, efendim e, ne derler onu? Efendim e,
Siz danışmanlık yaptığını söylüyorsunuz bir anlamda yani.
şimdi şu var yani akıl hocalığını Cumhuriyet Halk Partisi'ne şu ya da bu ölçüde yapmaya çalışıyor en azından.
Evet.
Şimdi aynı akıl hocalığını bir baktım ki bugün AK Parti'ye de yapmaya çalışıyor. Ve benim üzerimden yapmaya çalışıyor. Ya kardeşim, yani insani ve İslami, yani işte İmam Hatip mezunu olduğunu söylüyorsun. Yani gerisine ben şey, girmek istemiyorum. Neticede kendini bir dini şey içerisinde e, tanımlamaya çalışıyorsun. Yani en azından gazetecilik yapıyorsan gazetecilik ölçüler içinde kal. İnsani ölçüler içerisinde. Ben bir milletvekiliyim. Beni bir tahtaya koyup da bağımsız bir milletvekili. Onu tahtaya koyup da benim üstümde efendime söyleyeyim atışlar yapmak. Yani doğru değil o. Şimdi üç defa yazı yazdım. Köşesinde benimle ilgili şu ana kadar. İstifa ettikten sonra. İşte sizden öğreniyorum ki yarın da dördüncüyü yazacakmış. Allah aşkına benimle niye uğraşıyorsun?
Ama siz milletvekilisiniz.
Ya, kar ya kardeşim hay, ya ele, bak zaten ben onu diyorum, eleştirsin beni.
Sizi eleştirme hakkı var bir gazetecinin. Kim olduğu önemli değil.
Ama hakaret etmesin.
Tabii hakaret etmez.
Yani karaktersizlikte ben onunla ölçüşemem. Döneklikte zaten ölçüşemem. Yani çok özür dilerim yani ben döndüysem aslıma döndüm. Özüme döndüm. Yaptığım bir şey yok, ayıp yok, günah yok. Peki ey Ahmet Hakan Coşkun sen nereye döndün? Bunun cevabını ver. Dün neydin, bugün nesin sen? Ben dün başkasıysam, bugün başkasıysam ben düne döndüm ama sen neredesin?
Şimdi Ahmet Hakan'ın gıyabında konuşuyoruz.
Şimdi, şimdi hayır bir dakika.
Cevap hakkı var.
Hayır bir, tabii bağlanabilir, bağlanabilir.
İsterse bağlanabilir. Ben buradan söylemiş olayım.
Ben aslında buna hiç gerek yoktu. Bir yazdı, aradım açmadı. İki yazdı, aradım açmadı. Onun üzerine ben de gönderdim, gönderdim yazmadı.
Bir yazılı metin gönderdiniz mi düzeltme amacıyla? Kullandı mı? Kullanmadı.
Yazmadı.
Bu ayıp bir şey. Bu bir gazeteci için ayıp bir şey.
Ondan sonra şimdi ama daha önceden ben Cumhuriyet Halk Partisi milletvekiliyken aradığım zaman yani aynı anda ya açar ya da biraz sonra dönerdi Ahmet Hakan Coşkun. Ne oldu? Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılmakla Ahmet Hakan Coşkun'a ne oldu Allah aşkına? Şimdi bakınız.
Ahmet de karar versin. Cumhuriyet Halk Partili mi, H D P'li mi? Yani sevgili Ahmet karar ver de sen ona göre eleştirelim ya.
Şimdi bakın ben sarayı eleştirirken Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i kullanmakla yanlış yaptım. Bunu, bunu yüz defa dedim.
Tam onu soracaktım. Demin aslında oraya giriş yapmaya çalıştım.
Bunu yüz defa söyledim. Burada da diyorum.
Evet. Hiç şüphesiz yanlış yani bu.
Şimdi yanlış yaptım. O zaman Ahmet Hakan Coşkun Allah rızası için niye ben eleştirmedi? O zaman şakşaklıyordu. Hatta o günlerde benimle röportaj yapıyordu.